A milli takımın Dünya Kupası'nda yer alması bir neslin hiç görmediği, bir neslin ise çocukluk hatıralarında güzel bir anı olarak kalmış bir durum. Şimdi ise yirmi dört yıl sonra bu görkemli organizasyona son zamanlarda hiç olmadığımız kadar yakınız. Peki turnuvaya nasıl gideriz? Gelin birlikte inceleyelim. Bu dev organizasyona gitmenin en kolay yolu grup lideri olup doğrudan katılmak. Ancak millilerin bu şansı kendi elinde değil. Türkiye grupta kalan iki maç öncesi lider İspanya'nın üç puan gerisinde yer alıyor. Ayrıca averaj olarak da Matadorların bir hayli gerisindeyiz. İspanya ile oynayacağımız son maç öncesi ise beklentimiz onların Gürcistan karşısında puan kaybetmesi olacak. Bir diğer ihtimal ise playofflar. A milli takım grupta ikinciliği hemen hemen garantiledi. Kalan maçlarda alacağımız bir puan dahi bizi grupta ikinci yapacak, hatta belki buna bile gerek kalmayacak. Milliler playoff'a kalması durumunda ise tek maçlı, rövanşsız iki tur oynayacak. İlk turda seri başı olması kesin olan Türkiye bu maçı evinde oynayacak. Final turunda ise seri başı olmamız da yüksek ihtimal. Sizce milliler yirmi dört yıllık hasreti bitirebilecek mi? Yorumlarda buluşalım.